Genel bilgilerimizi paylaşalım. Dedik burada müze konuları bu ara epey konuşuluyor Kuşadası'nda. İşte müzecilik nedir, müze nedir, Kuşadası hangi müzeler var? Şöyle bir gözden geçirelim dedik. Buraya bu resmi koydum. Evren resmi. Malum evrende yaşıyoruz. 14,5 milyar yıllık bir bunun oluşumu var ama bizim ev dünyamız 4,5 milyar yıllık bir süreyi kapsıyor. Tabii orayı yazdım. Güneşi evren içinde kabul edersek, evreni dünya kabul edersek, güneş sistemimiz sadece güneşimiz hidrojen atomunun 15'te biri. Biliyorsun atom gözle görünmüyor. Binlercesi bir araya gelince ancak gözle görülebiliyor. Bütün güneş sistemi ise sadece kum tanesi büyüklüğünde. Dünyanın ise maalesef esamesi okunmuyor. Bu büyük evren içinde işte biz bir şeyler yapmaya, var olmaya çalışıyoruz. Şeyi verdim, Stephenson 2 18 gezegenini. Büyük bir gezegen bizim güneşimize göre. İçine milyarlarca dünya sığabiliyor. Çevresi yaklaşık 20 milyar kilometre. Yani 100 kilometre giden bir arabayla 1000 yılda çevresini dolaşabiliyorsunuz. Bu kadar büyük evrende, küçücük dünyada yaşıyoruz ve dünyayı paylaşamıyoruz nedense. Ve tabii insan da aynı şekilde bu dünya içinde çok kısa bir süre yaşayan bir varlık. Şöyle diyelim işte 4,5 milyar yıl dünyanın yaşı ama insanın ortaya çıkışı işte insanlar 2,5 milyon yıl falan deniyor. Bildiğimiz modern anlamda insan da işte 15-20 bin yıl deniyor. İşte yine dünyanın yaşını bir yıla indirgersek insanların ortaya çıkışı son gün, son saatlere denk geliyor. Modern insan ise son dakikaya denk geliyor. İnsan hayatı ise bir saniyeden daha az bir süreye denk geliyor. Yani o kadar kısa bir sürede bu dünyada bulunuyoruz. Sincap resmi koydum. Neye koydum sincap? Sincap iyi bir toplayıcıdır. Topladığı malzemeleri gömer. Daha sonra bulur yer. İşte insanlar da toplayıcılıkla bu hayata başlamış. Hayvanlardan sonra tabii görerek, taklit ederek yapıyor. İşte bu toplayıcılık olayı bizde günümüze kadar müzeciliği getirmiş. Müzecilik bir toplayıcılıktır. Temeli ona dayanır. Geçtik. Dünyamıza örnek verdik. Yaşını az önce söylemiştik. Gerçekten dünya üzerinde yani yok sayılabilecek bir yapıya sahibiz ama nedense hepimiz evreni biz yarattık. En büyük biz, bizden başka kimse yok mantığı insanlarda bu geçer. Özellikle siyasilerde kendilerine şey sanıyorlar.
İdoller, Çavdarhisar'da bulunan bu idoller yaklaşık 4500 yaşında. Bunları koydum çünkü insanlar o günlerden itibaren işte küçük kemik parçalarının üzerine bir şeyler yazmaya, işte duvarlara resim çizmeye, buldukları değişik renkteki taşları toplamaya, hayvanların değişik kemiklerini saklamaya başlamış. Ve oradan da işte zamanla ilerleyip müze kavramına geleceğiz yavaş yavaş. İşte merak, ilginç olma, değişik olma, garip şekilli hayvanlar, kemikler, taşlar, kutsal sayılan bazı objeler ve kendine özgü olan şeyler insanların ilgisini çekmiş ve toplama faaliyetine başlamışlar. Evet, Parthenon Athena Tapınağı, Athena Yunanistan ilk bilimsel olarak toplama işleri dinle alakalı olmuş. Dinsel mekanlar bu tür objelerin toplandığı, biriktirildiği, insanlara gösterildiği yerler olarak göze çarpmakta. Saint Pierre Kilise Hatay, bu da ilk kilisedir. Onu da oraya aldım bilerek. Dünya üzerindeki, evet, kahvemiz. Dinsel olaylar dedik, önemli. Şu an işte Topkapı Sarayı'nda birçok dinsel, kutsal bizim için eşyalar var. İşte Peygamber Efendimiz'in hırkası, işte sakalı şerifi, işte bilmem kimin kılıcı, osu busu, işte neydi o, Sultan Süleyman'ın ait sandığı gibi birçok şeyler şu anda ortada yok ama bunlar dinsel amaçlı toplanan eşyaların, biriktirilen eşyaların bize güzel örneklerini vermekte. Evet, daha sonra insanlar gelişmeye başladıktan sonra bu işi daha profesyonelce yapmaya başlamış. Kimler? Zenginler, parası olanlar. Bunlar da buldukları benzer değişik eşyaları toplayıp kendi yaptıkları yerlerde saklamaya ve sergilemeye başlamışlar. İşte bunların örneği bir tanesi aşağı yukarı 1000 yıl önce, 1500 yıl önce bu tür merak kabineleri dediğimiz kabineler Avrupa'da yaygınlaşmış. Özellikle ticaretle uğraşan kişiler bu tür şeyleri toplayarak kendi evlerinde veya o zamanki ne diyelim saraylarında veya konaklarında bunları sergileme yoluna gitmişler. Yine benzer şekilde stüdyolar, bunlar da merak kabineleriyle beraber ilk müzelerin temelini oluşturan kavramlardır. Tabii asıl bunların yanında saraylar var. Saraylar savaş esnasında, işgal esnasında ve ülkelerin birbirlerine karşı ticaret yapmaları dönemlerinde bulunan değişik eşyaları yine oraya kendi saraylarına toplamışlar. Tabii burada asıl şey sömürgeciliktir. Birazdan birçok müzeyi göstereceğim size. Çoğunun temelinde sömürge düzeni ve insanların haksız yere yerden yurttan edilmesi ve sömürülmesine dayanak olarak yapılan müzelerdir.
Tabii müzeciliğin asıl temeli Rönesans aydınlanmayla başlıyor. İşte din olayı Orta Çağ döneminde işte Avrupa'yı biliyorsunuz kasıp kavuruyor. Derebeylikler ortaya çıkıyor. Hristiyanlık birçok yönetim etkisi altına alıyor ve en büyük güç olarak ortaya çıkıyor. Martin Luther King'den sonra artık bu iş değişmeye başlıyor. İnsanlar Rönesans ve aydınlanmayla daha bilinçli, bilgili ve din etkisinden kurtulma yoluna gidiyorlar. Ve bundan sonra da müzeler, müzecilik başlıyor. Evet, ilk müze olarak bu 1662 yılında kurulan Kunstmuseum Basel, İsviçre, dünyanın en eski kamusal sanat koleksiyonu ev sahipliği yapıyor. Şeyler hariç, ülkelerin sarayları hariç. Onlar zaten başlı başına bir müze gibi. Şu. Evet. İngiliz koleksiyon Elias Ashmole yine bu topladığı, az önce gösterdiğimiz de malzemeleri üniversiteye bağışlıyor. Üniversite bünyesinde de ilk olarak Ashmolean Müzesi kuruluyor İngiltere'de 1681. Evet, Aya İrini bizim meşhur kilisemiz. Osmanlı'nın ilk müzecilik faaliyeti burada başlıyor. İşte savaşlardan ele geçiren ganimetler, birçok eşyalar burada toplanıyor. Daha sonra burayı Sadrazam Ali Paşa döneminde kilise Müze-i Hümayun adı altında açılan ilk müze olarak görülüyor. Bundan sonra evet, İstanbul Arkeoloji Müzesi, Osman Hamdi Bey, işte Türkiye'de müze tarihini yazan, başlatan ve iyi bir sanatkar, iyi bir ressam, iyi bir arkeolog Osman Hamdi Bey sayesinde İstanbul Arkeoloji Müzesi kuruluyor. 1891'de faaliyete geçiyor. Tabii bunun yanı sıra daha birçok yerde benzer çalışmalar var ama bunun ilk olması Osman Hamdi Bey'in çalışmaları Türkiye müzeciliğine önemli bir yol sağlıyor. Müzeciliğin genel olarak gelişimi artık ilk kısımlardan toplama, koruma, set depolama kısmı var. Daha sonra bunun yanında eğitim işi geliyor. En sonunda artık koruma, araştırma, iletişim hepsi bir arada oluyor. Aslında müzecilikte eğitim çok önemli. Bizim aslında temel değerimiz olmalı. Müzecilik, ben Avrupa'da birçok ülkeye gittim. Öğrencilerin hepsini yakın müzelere götürüyorlar. Orada dersler veriyorlar, eğitim yaptırıyorlar. Aydın'da Arkeoloji Müzesi'nde bir ara yaptılar onu. Öğrencileri getirdiler. Orada kum üzerinde araştırma yaptılar. Resim yaptırdılar. Değişik tarihi arkeolojik parçaların benzer yapmaya çalıştılar. Kil parçalarıyla, boyama yoluyla. Bu tür eğitim faaliyetleri ülkemizde ne yazık ki yeterince yaygın değil.
Tabi sadece müzelerde bunlar değil, araştırmacılar da fayda sağlayabiliyor. Mesela Aydın Arkeoloji Müzesi'nde çok sayıda eser var ama bunun çok küçük kısmı sergilenebiliyor. O diğer sergileme kısmı üzerinde araştırma yapılabiliyor. Ancak bunun için de bir izin mekanizması var. O da bizim ülkemizde bürokrasiyi aşmak, deveyi erkekten atlatmaktan daha zor olduğu için o konuda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi müzelerin eğitim konusunu söyledik. Kent ekonomisine büyük katkısı var. Dünyadaki birçok müzeler kentlerin ekonomisine çok büyük katkıda bulunabiliyor. Özellikle yerel ölçekli müzeler, yerel yönetimler tarafından kurulup yaygınlaştırıldığı zaman Avrupa'da örneklerine görüldüğü gibi bir kısmı ücretsiz yapılıyor, bir kısmı ise ücretli girişe tabi tutuluyor. Bu ücretli giriş tabi tutulan müzelerin gelirleri yine tarih ve sanat alanında yapılan çalışmalara benzer çalışmalara aktarılıyor. Özellikle yöresel ve yerel araştırma yapan kişiler destekleniyor. Bizde olmayan şey, bizde yöresel ve yerel araştırmacılar çalışmaya gitse bile destek yerine neredeyse köstek görüyoruz. Bazı ünlü şeylerin, müzelerin yıllık bütçesi geçen araştırdım. 20 milyon dolara kadar çıkabiliyor Avrupa'daki müzeler. Çünkü çok yüksek giriş ücretleri var. İşte bir Van Gogh Müzesi gibi. Küçük müze ama giriş ücretleri yüksek ve çok sayıda insan giriyor. Ve bu tür müzeler yapıldığı zaman, işte 20 milyon dolar dediğim zaman bizim birçok belediyenin bütçesini aşıyor. İşte bu tür ekonomik katkı sağlayan müzelerin yapımına önem vermiyoruz. Şöyle diyeyim, Berlin'de yanılmıyorsam 170-180 civarında müze var. Aynı şekilde Hollanda'da her 10 bin kişiye bir müze düşüyor. Birçok Avrupa ülkesinde böyle. Müzeler yaygın ve gelişmiş, araştırmaya açık, araştırmacılara açık. Biz bunu yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz? Ülkemizde en büyük sorun hem merkezi yönetimde hem yerel yönetimlerde kaynak sorunu. Kaynak yok, kaynak yok. Ama istendikten sonra kaynak yaratılabiliyor. Bu Hermitage Müzesi, Rusya Petersburg, bunu koydum. Louvre Müzesi Fransa Paris. Niye koydum bunları? Burada yazdım. 3 milyon sanat eseri var Hermitage Müzesi'nde ve en büyük resim müzesi dünya üzerinde. Tabii bunların büyük kısmı İkinci Dünya Savaşı yıllarında diğer ülkelerden çalınan diyelim, çalınan eserler. Aynı şekilde Louvre Müzesi Fransa'da 10 milyona yaklaşan ziyaretçi sayısıyla en çok ziyaret edilen sanat müzesi. Yani Louvre'u bir günde gezmeniz mümkün değil. Bölüm bölüm günlerce geziyorsunuz ve çok güzel de para ödüyorsunuz girmek için. Aynı şekilde Louvre Müzesi'nin eserleri de nereden geldiğini, nasıl geldiğini hepimiz biliyoruz. Bunlar Aynı şekilde British Museum ve bu da Hollanda'daki Rijksmuseum. Evet, İngiltere'deki British Museum insanlık tarihindeki kültürünün gelişimi anlatır. Tüm bilgi alanları kapsayan müzeler, yani çok geniş alana yayılmış bir yelpazesi vardır. İşte Mısır kültüründe İnka kültürüne kadar bütün kültürün izlerini orada görmeniz mümkündür. Aynı şekilde kaynak sömürgecilik. Yine Hollanda'daki dünyadaki çok sayıda bir sanat eseri barındırıyor. Burası aynı şekilde yine çok önemli sanat tarihi kütüphanesi barındırmakta ve bunlar dünyanın en çok ziyaret edilen müzeler arasında hep ön sıralardalar. Evet, bir de ilginç müzeler var dünya üzerinde, Türkiye'de de. Aslında çok sayıda ilginç müze var ama ben sadece dünya ölçeğinde tanınmış birkaç müzeyi buraya aldım. Aslında yerel ölçekte aklınıza gelemeyecek şekilde müzeler var. Tabii çoğu tanınmıyor, bilinmiyor. Evet, Amerika'da bir tane casusluk müzesi var. Casusluk faaliyetleri nasıl yapıldığını, hangi aletleri kullandığını adamlar koymuş, göstermişler. Amsterdam'da daha birkaç yerde, Paris'te de var, işkence müzeleri var. Bunlar da Avrupa'daki özellikle Orta Çağ'daki işkence olayını ortaya koyan müzeler. Evet, bu Türkiye'den bir Avanos Saç Müzesi. İlginç müzelerden bir tanesi ve dünya çapında tanınan bir müze. Evet, Barcelona'da bir cenaze arabaları müzesi varmış. Burada Cadılık Müzesi var. Aynı şekilde. İzlanda'da bir penis müzesi var. Japonya'da Parazit Müzesi. Amerika Kansas'ta Dikenli Tel Müzesi. Bu resim gitmiş halde. Roma'da Arap'taki Ruhsar Müzesi var. Hindistan'da da bir tuvalet müzesi yer almakta. Zagreb Kırık Kalpler Müzesi. Ve şimdi bu tür müzeler çok sayıda var. Ülkemizde de var. Değişik müzeler, değişik yapıda olan müzeler. Tabii bizim büyük kısmı küçük ölçekli olduğu için bir de bizim işte müze kültürümüz bizde pek yoktur. Ben 18 sene Aydın'da çalıştım. Okulun hemen yanında 100 metrelik müze var, arkeoloji müzesi. Orada çalışırken inanır mısınız? Öğretmenlerin o müzeye her gün önünden gelip geçiyor. Girmiyor.